Şırnak'ta Gabar Dağı'nda 16 yıl önce 13 askerin şehit edildiği saldırı hafızalarda yerini korurken bölgede huzurun sağlanmasıyla petrol kuyuları açıldı. Şırnak'ta 7 Ekim 2007 yılında Gabar Dağı'nda operasyon dönüşü 13 askeri şehit eden PKK'lı teröristlerin hain saldırısı aradan geçen 16 yıla rağmen unutulmadı. PKK'lı teröristler Bolu Komando Tugayı'ndan bölgeye geçici görevle gelen ve Şırnak 23. Jandarma Sınır Tümen Komutanlığı'na bağlı olarak görev yapan 13 askeri 14.30 sıralarında Gabar Dağı'nda pusuya düşürdü. Teröristler askerlerin üzerine el bombası atıp ardından gizlendikleri yerlerden uzun namlulu silahlarla çapraz ateş açtı. Hain saldırıda 13 asker şehit oldu. Hafızalardan silinmeyen saldırıyı kınayan Şırnak Güvenlik Korucuları ve Şehit Aileleri Federasyon Başkanı Mehmet Güngör, 13 askerin şehit oluşunun yıl dönümü olduğunu hatırlatarak bugünün anısına şehitlere rahmet, gazilere şükran ve ailelerine sabır dilediğini söyledi.
Biz o günleri unutmadık. Alçak ve hain denen terör örgütü bilmesin ki ameline ulaşacaklarını, hiçbir zaman o emele ulaşmayacaklar. Hiçbir zaman o bölgede faaliyet göstermeyecekler. Şu anda bildiğiniz gibi Gabar bölgesi, o şehit oldukları yerde şu anda Türkiye'yi idare edecek kadar petrol çıkmaktadır.